Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Pendik ilçesinde yapıyoruz. Son günlerde hükümetin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile alakalı soruşturma vesaire başlattığı söyleniyor. Ekrem Başkan da geçen gün ekranların karşısına çıktı, iddialara cevap verdi. Biz de seçmenlerimize sizce AK Parti hükümeti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun çalışmalarına engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu diye soracağız. Bakalım Pendikli seçmenlerimiz ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen videomuzu izlemeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Son günlerde hükümet yetkilileri İmamoğlu açıklamalar yapıyorlar, soruşturma vesaire. Sizce hükümet engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu çalışmalarına?
Çıkartıyor.
Çıkartıyor.
Çıkartıyor. Başarılı olmasını istemiyor çünkü korkuyorlar ondan.
Korkuyorlar.
Cumhurbaşkanı adayı olabilir diye korkuyorlar.
Korkuyor.
Çıkarır.
Çıkarır. Başarısız olsun diye engel çıkarıyor diyenler var. Siz bu görüşe katılıyor musunuz?
Şimdi bu bazen suçlar atıyor AK Parti.
Ekrem İmamoğlu atıyor.
Onun için evet, suçlar atıyor.
O zaman engelliyor diyor.
Engelliyor, evet.
AK Parti'nin Ekrem İmamoğlu'na engel çıkardığını düşünüyor musunuz, düşünmüyor musunuz?
Ben düşünmüyorum. Ekrem İmamoğlu'na niye engel çıkartsın ki?
Engel çıkartmıyor, eyvallah.
Ben öyle şeyle fazla siyaseti yargılayan bir insan değilim. Ben ona şey yok, fazla yorum yapmam.
Tamam. Engel çıkarmıyor mu çok?
Çok da düşünmüyorum ya. Ya düşünmüyorum.
Tamam. Ekrem İmamoğlu'na hükümet engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu?
Çıkarıyor. Önünü kesiyor.
Her zaman engel.
Ne engel?
Ekrem çalışmasın diye mesela Başarılı olsun diye engel çıkarıyor AK Parti diyorlar.
adam iş yapıyor.
Buna Evet.
AK Parti mi? Tabii ki engel.
Çıkarmıyorlar.
Tabii ki engel. Her yönden engeller zaten.
Efendim son AK Parti Ekrem İmamoğlu'na engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu?
Her zaman çıkıyor abi.
Her zaman.
Her zaman oradaki belediyeler bile karşı çıkıyorlar adam. Bırakmıyor ki iş yapsın adam.
Engelliyor.
Adam iki defa kazandı yine bırakmıyorlar.
Hayatta
İki defa kazanacak Cumhurbaşkanı yine bırakmıyorlar.
Hayatta oy vermem dediğiniz parti hangisi efendim?
Konuşma, yerinde dur.
Hayatta oy vermem dediğiniz parti hangisi efendim?
CHP.
Gel abi sen de gel.
CHP, CHP.
Hayatta hangisi?
CHP. Her iş yapıyor, bırakmıyor.
Vermeyeceğiniz, hayatta oy vermeyeceğiniz parti hangisi? Oy vermeyeceğiniz.
AKP.
Elektriğe zam, doğalgaza zam. Başka ne var?
Gel abi burada konuş gel.
Şimdi yapmıyorlar mı?
Ne yapıyor?
Elektrik belediye ile alakalı değil yalnız.
Elektrik değil abi, İGDAŞ. Kimin elinde?
O da BOTAŞ getiriyor, devlet veriyor.
Devletle alakası yok abi. Ben bunu Cumhurbaşkanlığı sitesinden biraz da kendim öğrendim.
Tamam.
Bunun devletle ekmeğin fırıncılar odası zam yapıyor. Ekrem İmamoğlu imzalıyor. Fırıncılar odası zam yapıyor. Ekrem İmamoğlu zimamlıyor.
Her şeyden sorumlu İmamoğlu mu abi?
Efendim?
Zamların sorumlusu İmamoğlu mu?
Hayır. Bütün zamların sorumlusu değil. Ekmeğin diyorum abi.
Tamam.
Ekmeğe yapan o. Yani 2 liradan 1.70 liradan 3 lira oldu ekmek. Ben soruyorum fırıncıya, diyor ki kardeşim diyor, Fırıncılar Derneği hazırlıyor. Büyükşehir Belediye Başkanı da imzalıyor yani.
Katılıyorum, engelliyorlar.
Engelliyorlar.
Evet.
Tamam. AK Parti Ekrem İmamoğlu'na engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu? Büyükşehir Belediye Başkanı.
Onu bilemeyeceğim.
Hayır.
Abi Ekrem İmamoğlu İstanbul'un niye engel çıkarsın ki?
Erdoğan demiş ki topal ördek yapacağız.
Ya bak şimdi bunlar hep bir siyasettir, tamam mı? Ekrem İmamoğlu kazanır, kazanmaz, kaybeder, kazanmaz ayrı bir şeydir ama.
O zaman engel çıkarmıyor diyorsun.
Abi niye çıkarsın ya?
Çok var.
Çok var. İmamoğlu'na hükümet tarafından engel var mı yok mu?
Yok.
Yok.
Bilmiyorum. Ben onu hatırlamıyorum.
Efendim AK Parti'nin Ekrem İmamoğlu'na engel çıkardığını söyleyenler var. Bu görüşe katılıyor muyuz, katılmıyor muyuz?
Hayır. Niye?
Çıkarmıyor mu?
Ne için engel?
Başarılı olmasın diye İmamoğlu'na engel çıkardığını söyleyenler var. AK Parti'nin. Zorluk çıkarıyor.
AK Parti. Kesinlikle.
AK Parti İmamoğlu'na engel çıkarmıyor mu?
Bana göre çıkarmıyor. Niye için engel çıkarsın?
Çalışmasın, topal ördek yapacağız diye Erdoğan İmamoğlu'na. Sen çalışmayasın, başarılı olmasın diye topal ördek yapacağız demiş.
Ben ona inanmıyorum.
Tamam. Ekrem İmamoğlu'na hükümet engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu efendim?
Çıkarıyor.
Çıkarıyor.
Evet. Bir an evvel AK Parti gitmesi lazım iktidardan.
Gitmesi lazım.
%100 katılıyorum.
Engelliyorlar.
Ha, yayınlayacak mısınız?
Evet. Bir söyleyin mesela nerede engelliyor?
Bir hükümetin görevi icraat yapmaktır. Onu bunu bölmek değildir. Sen bunu kesinlikle vermeyeceksin.
Vereceğim kardeşim.
Hadi bak, hangi kart?
Bizim İstanbul Times YouTube'da 100, 110.
Hangi kanal? Bak o zaman söylüyorum.
Evet.
Bunların artık yapacak icraatı kalmadı. Bunlar artık nasıl bölerim?
Dün konuşuyordu, en güzel yine biz yaparız diyordu.
Bak ne diyorum? Bunlar artık nasıl bölerim? Nasıl ayrıştırırım? Bunların derdi bu. Oy top. Bu ayıp bir şey.
Onun hesabını mı yapıyorlar?
Sen tabii ya, sen şimdi şu anda hükümetsin. Bu belediye senin düşmanın mı?
Herkesin hükümetisin, evet.
Ha, herkes hükümetisin. Bu belediyeye sen kenetlenmen lazım.
Halk için çalışıyor.
Halk için yapman lazım.
Yanında olman lazım.
Ya adam ekmeği 1,5'a veriyor, biri 1,5'e veriyor. Sen buna da engel oluyorsun. Niye yani katkıda
İşte başta topal ördek yapacağız dediler ya, onun için.
Ha, ben bak ne diyorum? Belediyede terörist varsa sen İçişleri Bakanısın, devletsin, onları yakalarsın.
Gereğini yap.
Gereğini yaparsın. Ha, yoksa iftira atma. İftira atma.
Zaten Ekrem İmamoğlu dedi ki soruşturma temiz kağıda alıyoruz İçişleri Bakanlığı'nda, temiz kağıt olmadan biz alamayız dedi.
Ya, Ya sen Ekrem İmamoğlu'nun bir kere ağzından böyle şerefsiz, alçaklar lafı duydun mu? Adam efendi efendi bu işi yapıyor değil mi?
Evet.
Yapıyor. Ötekine bakıyorsun. Ben seni bunun yanına bırakmam. Terörist.
Topal ördek yapacağız.
Daha bunlar senin iyi günlerin. Daha bakıyorsun ne tehdit. Ya bir hükümet iktidar tehdit eder mi ya? Kendi vatandaşını tehdit eder mi ya? Ben fıttıracağım valla bunların işi gücü bölmek.
Tehditlerden bıktınız mı?
Ne?
Tehditlerden bıktınız mı artık?
Tehdit eden kim bıkmaz ki? Ben şimdi seni tehdit etsem rahat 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 uyur musun? Uyumazsın. Şimdi ben anlamıyorum. Bu nasıl hükümeti idare etmek? Bu nasıl...
Efendim dün İl Danışma Meclisi'nde konuşuyordu. En güzel yine biz yaparız, ülkemizi biz uçuracağız dedi Erdoğan.
Haliç'te konuştuk.
Bir ülkede 12 saatte dolar 18'den 7'ye iniyorsa, 7 12 11'e iniyorsa sen bana bunu açıklar mısın kardeşim? Birileri zengin oldu. Öyle mi?
Onlar kim?
Oldu mu onlar ki onlar belli. Onlar şimdi şey yaparsam hakaret şey olur. Ne derler müddeyi.
AK Parti Ekrem İmamoğlu'na engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu?
Bence çıkarıyorlar yani.
Çıkarıyorlar.
Durduk yere dava falan açıyorlar. Hani önüne taş koymaya çalışıyorlar, görüyoruz.
Engel var mı yok mu?
Yok galiba.
Yok. Hayat
çok çıkarıyor, evet. Yani kepazelik, resmen kepazelik yani. Sanki adam Rusya'dan gelmiş. Burada yani son Yani çok ayıp bir şey yani, tamam mı?
5 milyon oy almamış.
Yani bunlar gerçekten bilmiyorum, vatandaş olarak yani herkes aslında neyin olduğunu biliyor aslında, tamam mı? Yani düşünebiliyor musun? Bir güvenlik soruşturması yapıyor, İmamoğlu'nun üstüne atıyor. Ya bugün bir güvenlik soruşturması yapılıyorsa İçişleri Bakanı kendine dönüp bakması lazım. Zaten o yapıyor.
Niye
ben bugün eğer gidip eğer iş arıyorsam, tamam mı, gidip mesela savcılıktan temiz kağıdı alıyorum. Bunu Ekrem İmamoğlu vermiyor ki ya. Ya böyle bir mantık olabilir mi ya? Eğer benim temiz kağıdım varsa sen beni nasıl onu bununla yani yan yana koyuyorsun? Böyle bir durum olamaz ya. Yani Tabii ki canım.
halk farkında mı her şeyin efendim?
Yani bir çocuğa sor, inan ki çocuk bütün bunların hepsinin cevabını verir size yani. Tabii ki yani şimdi.
Ülke yönetilemiyor mu?
Kesinlikle yani ülke şu anda yandaşçılık, tamam mı? Har vurup harman savruluyor yani.
İlk seçimde ne olur? AK Parti kaybeder mi?
Bana göre sorarsan bugün başbakanlık yapmış, cumhurbaşkanlığı yapmış, milletvekili yapmış, bürokratların hepsinin mal varlığı araştırsın. Türkiye'nin kasasındaki para kimde belli olur.
Ekrem İmamoğlu'na engel çıkarılıyor mu çıkarılmıyor mu?
Ekrem İmamoğlu'na şey atanıyor. Kayyum Diyarbakır atanmadı mı? Belediye başkanları tertemizdi. Daha iş başına gelmedi. Ne PKK'sı? PKK ne PKK? PKK'ya dürüst bir İçişleri Bakanı gelsin şöyle desin, şerefsizim kaçar. Ama rüşvet yiyen, kendine çalışan adamlara PKK tabii tüyleniyor.
AK Parti hükümetleri Ekrem İmamoğlu'na engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu efendim?
Çıkarıyorlar.
Çıkarıyorlar.
Kabullenemiyorlar ki bir türlü.
Zaten topal ördek olacak dediler.
Ben kazanmışsam beni kabul edeceksin kardeşim.
Halk oy
Ben tabii canım. Sen nasıl çıktıysan o adam da öyle çıktı oraya.
5 milyon oy aldı.
Tabii.
AK Parti Engeloğlu'nun her yönüyle engel çıkarıyor. Her yönüyle.
Hayatta Parti hükümeti Ekrem İmamoğlu'na engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu?
bütün kesti.
Vallahi şöyle bir durum var. Ekrem İmamoğlu'nun da bir takım hataları oldu. Fakat mevcut iki hükümetlerin Bundan evvelki belediye başkanlarının yapmış olduğu hatalar kadar da hata yapılmadığını düşünüyorum.
Ekrem İmamoğlu'na engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu?
Çıkarmaz.
Çıkarmaz.
Ya engel ondan ne alakası? Millet engeli çıkaracak. Millet oyunu kime verirse o olacak efendim.
Oy almış, 5 milyon oy almış mesela. Süleyman Soylu dün dedik.
Almış ama denenmiş. Ha şimdi bir yere bir çöp koydukları yok. Hangi şeyini yapıyorlar? Hangi barajları, hangi hastaneleri, hangi şeyleri yaptılar da?
İktidar değil ki. Cumhuriyeti kurdu CHP.
CHP niye Cumhuriyet? CHP kim? CHP Atatürk, Atatürk hepimizin Atatürk.
Atatürk CHP'nin genel başkanı.
CHP yıllardan beri bu devlete, bu millete, bu Allah'a, bu bayrağa hiçbir hayrı gelmez.
Efendim ben Malatyalıyım. Malatyalıyım. Sümer Bankı kurmuş.
Sümer Bankı o da Celal Bayar, bak Celal, AK Parti değil. Celal Bayar döneminde devlet demiryolları, şeker fabrikaları, hepsi o çimento fabrikaları o dönem kuruldu. Engel, bu CHP hep engel. CHP demek batak demek, bırak. CHP demek zulüm demek.
Ekrem İmamoğlu'na engel var mı yok mu abi?
Yok.
Engel çıkarmıyor mu abi?
Yok, çıkmaz.
Ekrem İmamoğlu abiden memnun değilim.
Yok, sorumuz değil. AK Parti engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu ona?
Ben mi?
AK Parti. Bilmiyorsun.
Ekrem İmamoğlu'na mı?
He.
Onların kendi arasında.
AK Parti hükümeti Ekrem İmamoğlu'na engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu sizce?
Ekrem İmamoğlu'na çıkartıyor.
Bazen çıkartıyor.
Bazen.
Hayatta AK Parti...
Parayla paran varsa geçiyorsun, paran yoksa geçemiyorsun.
AK Parti hükümetleri İmamoğlu'na engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu?
Çıkarıyorlar.
Çıkarıyorlar. AK Parti hükümeti Ekrem İmamoğlu'na engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu efendim?
Bence çıkarmıyor.
Çıkarmıyor mu?
Yani o kendi başına bir parti yani mesela neyin hangi...
mesela diyor yapma mesela dün Süleyman Soylu konuşuyordu. Belediye diyor şu almasın bu almasın diyor. İçişleri Bakanı araştırıyor. İzin vermesin.
Abi bu seçim yani halk kime verirse o kazanmış demektir, tamam mı?
Ben katılmıyorum.
Katılmıyorsun. Hayatta
mesela İmamoğlu ilk verdiği sözlerden hangi birini yerine getirdi?
Hangi sözü getirmedi?
Hani yok sütü bedava, suyu bedava. Suya ilk geldi mesela toplu taşımaya zam yaptı. Şu anda
petrole %200 zam gelmiş. Bir tek suçu İmamoğlu mu?
Bir dakika. Toplu o zaman gelmemişti. Toplu taşımaya bugün kullanan insanlar hep mağdur kişiler kullanıyor. İlk toplu taşımaya zam getirdi.
Tamam, suçu o mu? Yani suçu İmamoğlu mu? Petrol o mu getiriyor?
Petrolü İmamoğlu da getirmiyor, Tayyip Erdoğan da getirmiyor. Petrol bizim toprağımızdan çıkmıyor ki. Dışarıdan dolar üzerinden geldiği için dolar ne kadar artarsa.
Ekmek kaç para ekmek? Ben onu söyleyeyim.
Abicim bak.
Süt kaç para? 10 lira süt.
Süt 10 lira. Ekrem İmamoğlu bedava verecekti sütü.
Ekrem İmamoğlu o zam mecburen yapıyor.
Niye
Devletten yapıyor onu? Sen bir tek onu mu görüyorsun?
Sütü Ekrem İmamoğlu'nun marketinden almıyorsun ki. Normal marketten alıyorsun.
Zamların hepsini genellikle İmamoğlu mu yaptı ya?
Şimdi markette mesela çay Önceden 30 liraydı, şimdi 40 lira oldu. Doları yükselince.
Zeytinyağı ne oldu?
İndi, niye indirmiyor marketçi?
Zeytinyağı ne oldu? Onu da İmamoğlu yaptı.
Aynı fiyat. Tamam da Tayyip mi yaptı?
Evet, evet.
Evet.
Tayyip yaptı.
Vatandaş
Tayyip geldi marketten fiyatı yükseltti.
Vergiler.
Evet.
Petrol, dolar.
Kardeş uyma bunlara. Boş Her şeyi Tayyip
ceza. kim yapıyor?
Abicim bak, yanlış düşünce içerisindeyiz.
Ben mi yapıyorum?
Şimdi bir dakika.
Hangisi yanlış ya?
İmamoğlu geldi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na koydu değil mi?
Evet.
Mesela toplu taşımayı kim kullanıyor abi?
Halk.
Halk kullanıyor. Mağdur kişiler kullanıyor. İlk zammı neye koydu? Toplu taşımaya koydu. Hem de %52 koydu.
Daha öncekiler kaç koydu?
Siz de yaptınız. Ha?
Ne
yaptınız? Geliyorsun burada cal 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 yapıyorsun.
Bak hastaneye gidiyorsun, ne güzel hizmetler alıyorsun.
Ne hizmet ediyorsunuz siz? Kalkmışsınız burada böyle böyle konuşuyorsunuz.
Ne kullanıyorsun?
Ablacığım gel.
Gel abla sen de konuş.
Tayyip Erdoğan'ı savunuyorlar ya. Bütün olumsuzlukları, bütün yanlışları Tayyip Erdoğan yaptı. Bu insanlar bak şu markete git. Kimse yolsuzluğu kendisi yaptı. 128 milyon doları kendisi çaldı. Ben bir saniye. 128 milyon doları kendisi çaldı. Şu an insanlar perişan. Şu an insanlar perişan. Bir saniye. Şu an insanlar perişan. Marketlerde bir şey alamıyorlar. Tayyip Erdoğan'ın işi, gücü yalan, milleti kandırmaktır. Başka hiçbir şey yok. Şu an büyük Efendim?
Oy kime?
Benim oyum mu? Benim oyum HDP'ye. Ben başka kime veririm? Tayyip Erdoğan'a bir milyon olsa ona bir tane veririm.
AK Parti AK Parti hükümeti İmamoğlu'na engel çıkarıyor mu?
Efendim?
AK Parti hükümeti İmamoğlu'na engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu?
Çok, hem de çok çıkarıyor. Bak şu an Büyükşehir, şu an şimdi çalacak bir şey kalmadı ya. Şu an Büyükşehir Belediye çıkmaya çalışıyor ki orada çalıp da bu boşlukları doldurmabilmek için. Tabii ki öyle düşün. Şu an Büyükşehir Belediye'nin üzerinde de oraya çökmeye çalışıyor. Şu an oraya çökmeye çalışıyor.
Var, niye yok? Götü sıkışmış artık, korkusunda bilmez ne yapsın. Böyle yapar. Sen beni işe koymuşsun. Senin kimlik kartın var. Senin nüfus kağıtın var. Nüfus kağıtını görse emniyete, emniyet bunu çıkartırır. Ben çıkartmıyorum ki.
Tabii suçu varsa alsın.
Suç olur. Devletin.
Hayır, Ekrem İmamoğlu'na engel çıkarıyor mu çıkaramıyor mu efendim?
Kim?
AK Parti engel çıkarıyor mu?
Zaten başından sonuna kadar engeldir, engel. Başından yani şunu söyleyeyim. Başa geldiğinden bu yana insanlar damarlarındaki kan var ya, o
Neyin engeli? Adam gidiyor İstanbul'u bırakmış doğuda.
Ya bir dakika dur.
Yapıyor, sen kalkmışsın diyorsun ki AK Parti böyle yapıyor da şöyle yapıyor.
Evet.
Ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Yapmış?
Ben acım, aç.
Adam, Ben de açım.
Açsan o zaman AK Parti'nin sayesinde.
O zaman benim konuşurken müdahale etme. Gel sen konuş. Pislik. Pislik yapma hadi.
Ekrem İmamoğlu'na engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu efendim?
Engel çıkarıyor mu? Yani
yorum yok. Ha.
Ekrem İmamoğlu zaten hizmeti yapmıyor ki. Neye ne şey çıkaracak onu ki?
Hizmet yapmıyor.
Yapmıyor.
Tamam. Size göre. Ekrem İmamoğlu'na engel var mı yok mu? Engel var mı yok mu?
Abi ben Ekrem İmamoğlu'nu da bilmem. Ben AK Parti'yi de bilmem. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bizim Abi bizim gençliğimizi yediler ya.
Ekmek biliyorum diyorsun.
Kurban olayım. Benim Almanya'da kuzenlerim var. Abi gece beni görüntülü arıyor, tamam mı? Hayatlarını yaşıyorlar ya. Ben hani açıp konuşmaya şey yapamıyorum. Kuzenim hani diyorum ki işim var. Cevap veremem diyorum. Yanlış anlamayın. Telefon çalışmıyor. Ben lise öğrencisiyim. Bir dakika ben lise öğrencisiyim. Üniversiteye geçemiyorum, korkuyorum. Ben üniversiteye geçemiyorum.
Üniversitede lise okuyormuş. Tamam.
Ben hazırlığımı okuyacağım, okuyamıyorum. Ben korkuyorum gelecekte ne yapacağım.
Erdoğan. En güzeli Cumhurbaşkanımız bir numara. Allah güç kuvvet versin, yardım etsin. Zeval vermesin. Sizin hepinize yalan konuşuyorsunuz.
Bursu'yu AK Partilerin dışında kimse alamaz.
Benim çocuğum, bir dakika, benim çocuğum yurt dışında okuyor. Ben kredi çekmeye gittim, bana kredi vermediler emekli olduğum halde.
Neden vermediler kredi?
Vermediler çünkü param yetmiyormuş, onun için bana kredi.
Efendim oy kime?
Ben kaçıyorum abi.
O İmamoğlu'na.
CHP'ye.
CHP.
İmamoğlu'na engel var mı yok mu efendim?
Var tabii ki. Var.
AK Parti Ekrem İmamoğlu'na engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu?
Hayır.
Kendi bakanlığını
Hayat AK Parti hükümeti Tayyip Erdoğan başta demişti ki Ekrem İmamoğlu kazansa bile topal ördek yapacağız demişti. Şimdi çalıştırmıyorlar diyenler var.
Her türlü kısıtlamayı yapıyor kendi açısından. Mesela şimdi yine şey yapıyor, gündem değiştiriyor. Yok bir kere PKK'lı iyileştirmiş şey yapmış. Ama bugün haberlerde gördüm. Adam da diyor ki biz diyor
Temizlik kağıdı istemiş.
He, temizlik kağıdı istemiş ama bunu veren devlet. Madem o zaman niye söylemiş şunu şimdi söylüyor. Yani o zaman öyle. Diyorum kesinlikle Avrupa'da standart. Yok bugün zam geldi, bugün iş var, bugün iş yok. Standart.
Hayat engel çıkarıyor diyenler var.
Tabii ki de çıkarıyorlar. AK Parti bütün her şeye sorun çıkarıyor yani.
Hayatta Ekrem İmamoğlu'na engel çıkarılıyor mu çıkarılmıyor mu efendim?
Vallahi bilemeyeceğim.
Ne gibi?
Yani mesela hükümet topal ördek yapacağız dedi, çalıştırmayacağız gibi kazansa bile demişti. Şu an onun gereğini yapıyor diyenler var. Hükümet çalıştırmıyor diyorlar.
Burada fesatlık var biraz.
Tamam.
Valla Ekrem İmamoğlu olsun, öbürü olsun, Melike olsun, yani hiçbir liderlik şeyinde değiller yani. Çin trilyonlarla insan var, her şeyi bedava. Elektriği bedava, suyu bedava, kirası bedava, otobüs.
Burada insan hakları yok. Özgürlük yok.
Özgürlük o ne kadar?
Başını vurdun eziyor.
72 72 bin insanın asgari ücretle geçindireceğim diye Türkiye'de uğraşırsan, 2 milyar da elektrik su faturası ödersen ne olur?
Para olsa ne olur? Ekrem İmamoğlu'na engel var mı yok mu?
Ona ben bir tane oy bile vermem.
Yok oy demedim. Bak engel, hükümet engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu?
Devlet mi? Ona niye çıkarsın ki? O yetik yani.
Tayyip Erdoğan başta topal ördek yapacağız demişti, onun için diyorum. Sen kazansan bile seni çalıştırmayacağız demişti kendisi ağzından.
Yok canım, böyle bir şey yok.
Hayat.
Ekrem İmamoğlu'nun çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. Ben yeni geldim Ardahan'dan.
Tamam. Peki Ekrem İmamoğlu'na engel var mı yok mu?
Asla yok. %70 Çıkaramaz.
Engel çıkarıyor diyorlar.
Hiçbir şey yapamaz.
Çıkaramaz.
Var.
Var.
Tabii.
%100 çıkarmaya çalışıyorlar. Kazandığı günden bugüne kadar. Çünkü nereden? Nereden? Birinci seçimi kazandı.
İkinci seçimi tuttular. Tekrar şeye götürdüler. Yüksek Seçim Kurulu'na.
Seçim mi? Büyük
Yüksek Seçim Kurulu naletin tah kendisi. Nahletin tah kendisi.
Dört tanesi o geçersiz.
Oyları tuttu. Olmayan oyları tuttu. AK Parti'yi başa getirdi.
Evet.
Normal çıkaracak.
Rakibi çıkaracak.
Çıkaracak.
Hükümet çıkarır yani. Kendi partisi de zaten çıkartmıyor.
Tamam.
Hiç kimse bizim için engel yok.
Engel yok.
Engel yok. Diyorum o içimde duruyor.
Tamam.
Ya çalışamıyorlar. Çok eksileri var. Herkes şikayet ediyor.
İmamoğlu'na engel var mı yok mu?
Ya engel çıkar, Demirtaş'ı nasıl attı içeriye, İmamoğlu'nu da aynı şekil yapar ya.
Engeloğlu'na çıkar.
Engel, AK Parti engel çıkarıyor dedi.
Çıkar.
Hayat Ekrem İmamoğlu'na Ekrem İmamoğlu'na engel var mı yok mu?
çıkarsa olabilir.
AK Parti engel çıkarıyor diyenler var.
Ya engel şu şekilde, halka hizmette engel olmaz. Ama kişisel olarak, düşünce fikir olarak belki olabilir diye düşünüyorum. Bu son süreçte bir hafta 10 günlük içerisinde genellikle şöyle deniliyor. İşte Büyükşehir Belediyesi'nin içerisinde işte HDP'liler, PKK'liler, işte atıyorum ki DHKP'ciler vesaire vesaire deniliyor. Ben de bir Kürt kökenliyim kardeşim. Ben bir işe girerken insanlar benden şey istiyor.
Temiz kağıdı.
Temiz kağıdını istiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıysam, ben kuruma gidiyorsam, eğer ki o kurum bana temiz kağıdını verip iş yerime götürüyorsam o insan temiz demektir. Ha şayet bir suçu varsa bunu böyle gündem yapmaya gerek yok. Adresi belli, kimliği belli, ismi belli. Gidersin kulağından tutar götürürsün, sorgularsın. Suçu varsa tutuklarsın.
Niye İmamoğlu suçluyorsun diyorsun?
Yani gündem yaratmaya bir gerek yok. Bir yerde bir suçlu varsa, bir vatan haini varsa hep beraber tutuklayalım. Hep beraber el atalım. Ama yokken de bir gündem yaratıp belediyenin başkanını kararlamanın bir anlamı yok ki. Bunun bir örneğini gördük. Adamlar 17 bin oyla bu seçimi kazanırken, ben AK Partiliyim. 17 bin oy seçimle kazanırken saygı duymamız gerektiği yerde sabah saat 4'e doğru bütün şehri pankartlarla donattık, biz kazandık diye. Kazanılmamış bir şey nasıl kazandık? Bunu anlayamadım. Ondan sonra ne oldu? 1 milyon o farkla tekrar ikinci kez seçime gittik. 1 milyon oyla biz kaybettik. Yani bazı şeyleri kabullenmemiz gerektiğine inanıyorum yani. Bir AK Partili olarak bunu konuşuyorum.
Abi ben şahsen onlara pek yani ben onları falan hiç takip etmem hiç.
AK Parti Ekrem İmamoğlu'na engel çıkarıyor mu çıkarmıyor? Efendim size soralım. Çıkarıyor mu çıkarmıyor mu?
AK Parti mi?
Evet.
Hayır hiç çıkarmıyor. Ne isterse yapıyor. Hayır hiç çıkarttığı bir şey.
İmamoğlu kendi kendine engel çıkartıyor. Şöyle söyleyeyim. Aslında İmamoğlu AK Partili belediyeler engel oluyor.
Buraya gelin beraber tanışalım.
Bakın şöyle söyleyeyim. Kurtköy'de Yıldırım Beyazıt diye bir cadde var. Bilenler bilir. Ahmet Cin Başkanımız iki defa İmamoğlu'na söylemişti bu cadde yapın diye. O cadde mayın tarlasıdır.
İki defa söylemesine rağmen İmamoğlu o caddeyi ellememiştir. Pendik Belediyesi kendi bütçesinden İBB'nin sorumluluğu olduğu o caddeyi kendi yapmıştır. Araştırın bulacaksınız.
AK Parti Ekrem İmamoğlu'na engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu?
Tabii ki çıkarıyor.
Engel var.
Tabii ki var.
Aranızda niye anlaşamıyorsunuz?
Oslo'ya kim gitti? Ben mi gittim? Diyarbakır'da festivali ben mi yaptım? CHP yaptı değil mi? CHP
Diyarbakır'daki şey yanlış mıydı abi?
Efendim?
Güzel bir konser verdiler, yanlış mıydı o?
Yanlış tabii. Yanlış tabii.
O zaman insanlara terörist demeyecek. Bu ülkenin insanlarına terörist demeyecek.
İmamoğlu teröristi almış.
Sen
Evet. 2013'te müzakereleri ben mi yaptım? Ben mi yaptım?
Abi
Oslo'ya ben mi gittim? Dolmabahçe'ye ben mi gittim?
Bir hafta olmadı, bir hafta olmadı.
Ben mi gittim?
Bir hafta olmadı, bir hafta. Dinimize düşman olan insanlarla dün geçen İmamoğlu gitti onlarla Hristiyanlara ve Yahudilere yemek verdi. İBB'nin İstanbul Büyükşehir çatısı altında.
Ama onlar da Onlar da buranın
şey oldu mu? AK Parti'de.
Yahudi'den madalya kim aldı Yahudi'den?
Geri verdi abi.
Kim aldı? Neyi geri verdi? Önce al sonra geri ver.
Verdi abi.
Sonra geri ver.
Evet.
AK Parti'yi tercih eden bütün emekli kesim. Benim çocuğum daha 20 yaşında yurt dışına nasıl gidebilirimin derdinde.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen
ne yollardan gidebilirim? Okullara başvuru yapıyor. 40 yolu deniyor ki nasıl canımı kurtarırım diye. Bu ülke ne var ya, benim 20 yaşındaki çocuğum hayat mücadelesi derdine düşmüş.
Ekrem İmamoğlu'na engel var mı yok mu efendim? Hükümet engel çıkarıyor mu çıkarmıyor mu?
Ya şimdi doğru konuşmak gerekirse Ekrem İmamoğlu da hükümete engel çıkarıyor, hükümet de Ekrem İmamoğlu'na çıkarıyor. İkisi karşılıklı aslında.
Tabii ki var. Bunların kanalları hep yalan söylüyorlar.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.